Uy, teki kes be. Teki kes ya abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunun bana göre en güçlü jungle'larından bir tanesi olan gene Evelynn. Ne yapıyor oğlum bu? Neyse, Evelynn oynuyoruz ve e, bu o kadar güçlü ki yani bildiğin bayağı bir tek atıyor. Öleceğim mi bir de? Yok. Ölmedi. E, şimdi onun tek atan bir build yapacağız. Normalde Karasat falan da giriliyor. Ben Electrocute'u daha çok seviyorum. Bana göre daha iyi. Neyse, yardım etmiyorlar. Keşke double açaydım. Yapacak bir şey yok. Ama şöyle bir lane'imizi dönelim. Oğlum da, dur la, yeni geldi. Neyse. Ee, bir de arkadaşlar Mel videosu gecikecek biraz. Çünkü e, yüksek ihtimal yarın falan atarım Mel videosunu. Normal şu an hazır Mel videosu ama göndermedim. Bir Evelynn atmak istedim. Çünkü o kadar güçlü ki yani anlatamam size. Bedava bir L P gibi bir şey. Bunu alın abi, bedava rankınızı kasın. Ee, Mel videosunu da bir arkadaş yorumlara yazmıştım orada videosunun altına. Onun için attım. Şöyle hemen şunlara çıtırından abi alalım. W üçüncü de açacağım. Şu an hiç gerek yok. Şöyle fast bir şekilde. Bu arada fazla bir Evelynn oynayışım yok. Yani fazla oynamıyorum ben. Beni biliyorsunuz, ben Viego oynuyorum. Ee, kurtlarda mı atsak acaba diye düşündüm. Ama bir tık da ölüyor gibi uçar. Yok, toparladı. Sıkıntı yok. Hemen abi. Şöyle normalde ben bir kere girdim abi. Evelynn oynayayım dedim. Lan baktım bayağı bir vuruyor. Bayağı da O P çar. Hadi dedim bir maçta. Böyle böyle baktım harbi sağlam gidiyor yani Evelynn. Hiç de bir kötü oynadığımı görmedim Evelynn'de. Neyse şöyle bir ama altı olmadan gank atma potansiyeli çok düşük bir çarlardan bir tanesi. altı olduktan sonra da gank atma kadar basit bir şey yok yani oyunda. Evelynn oynarken öyle düşünün, söyleyeyim size. Hmm, ilk başta Kara mühür alıp diyorum acaba takılsak mı? Ama öyle yaparım yüksek ihtimal. Şunları hemen fast bir şekilde alayım. Hemen abi bota bir gideyim. Bekle kardeşim.
Böyle ucundan bir de vergimizi de alalım. Çok iyi. Bir kill ile başladık. Ee, Udyr Jungle bu arada karşımda, bilginiz olsun. Şunu alacağım. Direkt base'i koyup bir item alalım abi. Bir K gold'umuz var. Direkt çarpı atsak mı? Atalım. Şöyle hemen bir top lane'e doğru ilerleyelim abi. Çok iyi. Çok güzel abi. Bir kill daha aldık. Merkür alacak. Ne Merkür ya? Karamür alacaktım. Bak unuttum onu. Neyse gerek yok. Hallederiz sonra. Evet arkadaşlar, bir base'e gittim. İtemler aldım. dokuz yüz gold'um vardı. Hemen bir kuvvet kitabı aldım. Konuşamadım. Bir tane de Merkür aldım. Bir tane de kontrol totemi aldım. Şimdi Ejder'e bir kontrol totemimizi atalım. Hatta şurada bir fight varmış. Lan Q'da çekebileceğim mi? Ben de çok kötü geldim. İşte altı olsak çok güzel olacak da. Aa. Bir şey demiyorum abi. altı değiliz, bir şey yapamıyoruz. Ejder'e başlayalım o zaman. Ejder'i aldım arkadaşlar. Bu arada karakteri bilmeyen varsa hemen kısa bir özet geçeyim. E, pasifi altıncı seviyeden sonra görünmez olmamızı sağlıyor. E, Q'su bir kere tutturduktan sonra veya boşalttıktan sonra böyle otomatik böyle rakip geldiğinde böyle yerden bir şeyler atıyor. E, W'su charge'larsanız e, kalp tamamen dolarsa ananı avradını ben ultiye vermedim. Aa. Bir şey söyleyeyim mi? Çok malım ben ha. Bak. Botta o yüzden ölebilirim. O yüzden deneyeceğim gene ya. Kendi aptallığımı kendim çekeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen bir alalım abi şurayı. Geldim oraya. Neyse o da onda kaldı. Abi ben ne kadar gerizekalı bir insanım ya. E atabilirdim. Q atmaya çalıştım. Sıkıntı yok. Ultisi e, yok pardon, W'sünde kaldık. W'si işte arkadaşlar kalp tamamen dolduğunda kendini ayartıyor işte. Kendine doğru çekiyor. Ve fazla bir damage vuruyor. Ee, E'si gördüğünüz gibi şu. Bu E arkadaşlar direkt rakibe atılıyor.
Ee, ultisi görünmez yok. Allah kahretsin. Evet, ultisi arkadaşlar şöyle bir alandasınız. Şu tarafa doğru vuruyorsunuz. Arkaya doğru da şey yapıyorsunuz. Kaçıyorsunuz. Ama damage almıyorsunuz eğer ulti attığınızda. Hemen şurayı da alalım. Udyr burada. Udyr vermem sana oğlum onu. Hemen şöyle oraya geliyorum, atıyorum abi. Çok iyi. Orada bir Jax'ı denedim, o ayartmak istedim de olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle tıkır tıkır alalım abi. Akshan orada. Şöyle bir bota gidelim abi. Bottayız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu nasıl oynarız? Şöyle bir pasifim de olsun. Bunu alırız aslında ya. Basitten bir can alayım abi. Eşler doğdu, çıkalım. Evet. Buraya oynamayacaklar galiba. Bakayım, oynanıyor gibi. Değil, oynanıyor zaten. Şöyle çok güzel. Şöyle arkadaşlar camp'imi döneceğim. Bu arada bir şey soracağım. Ben anlamadığım şey şu. Son zamanlarda Platelo'larda falan böyle çok bot gibi insanlar var. Yani adamları da yargılamak istemiyorum ama iyi kötü gününde falan denk gelir. Mesela şu an herkes bot gibi hissediyorum ben, anladın mı? Şimdi video çekiyoruz, tamam hadi iyi hoş. Hani bunu atsam mı diye düşünüyor insan arada. Sonuçta abi baksana adamlar adam akıllı kill alan yok hani, anladınız mı? Hani ne rekabet dönüyor ne bir şey dönüyor. Gel direkt tekte geç. Başka hiçbir şey yok. Neyse şöyle direkt ejderimizi de alalım abi orada. Bunlar gelmeden.
Şöyle. Pasifimiz devreye girsin. Buradan çıkacağım. Şuraya oynayacağım ben. Bu arada totemleri falan gözükmüyoruz. Onun bilgisini vereyim. Ee, pasif devredeyken. Sadece kontrol totemi hariç. Tuttum. Bir saniye reis. Ops. Çok iyi be. Son dakika ulti attık abi. Bu arada direkt sadece Q spamlıyoruz bu çarda bildiğin. Yani başka yaptığı bir şey yok. Böyle tak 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 alalım. Ee, aldığım item Mejai. Ee, sekize dayanmıştı. Dedim bari fullleyelim abi. Hemen şuna da bir gank atalım abi. on iki seviye yalnız. Bizim kalemimiz değil gibi bu bir tık. Çok güzel abi. Bizim kalemimiz değil dedik ama tokatladık vallahi. B C de iyi oynuyor ha. Yalan yok. Oynuyormuş gibi yapayım aslında, oynayayım mı lan buna? Oynarım lan. Çok iyi oğlum. B C'de kaldı. Bu da şeyi almaya çalışıyor bak. Çakal oldu çakal. Oğlum bizim Draven ölüyor bak. Hemen olay yerine, olay yeri merkez patlıyor herkes. Aa ne kadar malım, unutturamadım. Ne yapıyorsun kral, öleceksin zaten, daha neye uğraşıyorsun? Bizim Yone ölmüş bu arada. Allah Allah. Neyse. Böyle hemen şu lane'i de pushlayalım, tamam. Şöyle bir camp'imize dönelim abi. Blue camp'imize. Sonra şu bota mı gitsek? E, bot dediğim tapa da işaret atmam da ben de ayrı bir zeka seviyesi. Baksanıza çok güçlü çar arkadaşlar. Yani direkt yani free L P gibi bir şey var. Bunu al abi. Kasacaksın sabah akşam rankını. Hemen Gangplank yardım istemiş, ona gidelim abi. Gangplank'ciğimize. Bakalım. Hmm, eş orada. Geldim abi. Bu arada arkadaşlar bir taktik eee, söyleyeyim size. Evelynn hakkında. Evelynn kalbini yaptıktan sonra bir dakika ben bunları da alıp çıkarım.
Öldük galiba. Tamam. Ee, Evelynn kalbini bıraktıktan sonra ee, tamamlandığı anda böyle bir küçük bir Evelynn'in yerini gösteren bir işaret çıkıyor. Oradan hani sağ tarafta mı üst tarafta mı falan nerede olduğunu görebilirsiniz. Bir kere öldük, nazar çıktı. Şimdi ee, check Dries. Of. Ejder doğdu aslında. Ejder'e mi gitsek ya? Hiç uğraşmayıp. Gel direkt ejder ya. Ya da şu direkt botu temizleyeyim. Öyle ejder'e gideyim. Bak şimdi bak. Taktiği kes şimdi. Bak bu biliyor biliyor bu biliyor. Konuşamadım. Şöyle. Şuraya totem bırakacağım. Arkadan kaçmıştır o. Şöyle hemen ejderi başlayalım abi. Abi şu çarın klasmanını kesiyor musunuz? Şöyle güzelce ne bildirdik abi. Sıkıntı yok. Minyon ölüyorduk abi. Yapma kral, yanarız. Vallahi yanarız. Dur şimdi. Ee, Udyr de geldi. Buradan çıkalım. Normalde Jax oyun. Oo. Yone var, oynayacağım buraya. Şuradan hemen bir girdik çıktık. Bir hız geldi. Çok iyi. Abi işte ben bu yüzden maviyi çok seviyorum ya. Mavi olmasa belki ölebilirdim. Ne alaka diyeceksiniz bilmiyorum ama çok seviyorum abi. Bizimkiler öldü orada. Neyse ben toparlarım şimdi burayı. Böyle toparlama yok ama kanka. Şimdi bu bir. Abi ne kadar kötü oynayıp alıyorum ya şu fightları. Ee, yok salacağız buradan, daha bir şey çıkamaz. Şu elektrokütümüzü patlattık şöyle. Çıtır çıtır.
Reis şuradan geçiyorum. Of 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 of. Çekme. Ölecekti zaten her türlü. Evet abi. Şöyle bir bakalım. Blitzcrank birisini çekse aslında tek... Allah. Korktum oğlum, öyle çıkılır mı ya? Ultim yok ki aslında, burada oynayamayız. Kim de aldı? İşte görüş olmadığı için hiçbir yerde şey yapamıyoruz. Adam akıllı oynaya oynayamıyoruz. Şunu alalım abi. Hemen şöyle ejderi alacağım bir dakika. Abi kimse gelmedi ki ejdere. Şöyle tek dedik. Beyefendi gider misiniz? Ya illa ulti attıracağım bana. Yani illa bunu yaptıracağım bana ya. Neyse abi. <laughs> Eşek herif yazmışlar. Bir tık da harbi eşek ya. Müdürü burada. Ben girersem tek yiyebilme ihtimalim var. Hani şey yapamam. Ah be. Böyle bir atalım. Ölmem galiba ya. Arkadaşlar bir tık da takım satmaya başladı hafiften, hani böyle iyi baktık. İyi hoş kill aldık falan da yani. Böyle B C güzel birisini çekse. Ya da fark etmiyor, herhangi birisini çekse yeter. Aa, pozisyon bekliyorum ama. Şu aradan şöyle kaçsak. Gel.
Şöyle birisini kestim. Çok iyi bu. Fight kazandıran bir hamleydi galiba. Hadi. Hadi Gangplank. Şöyle ben bunu arkadan mı girsem acaba ya? Bizim Draven çok iyi pozisyon alması lazım da. <clears throat> Elemedik güzel. Bir can dolduralım abi. Bir H P adam ha. Vallahi. Kanka niye ulti attınız diye sorarsanız o, o işten çok korkuyorum. Uy, teki kes be. Şöyle bekleyeceğiz. Teki kes ya abi. İşte bu çar böyle bir şey ya. Neyse açıl yine şey yaptık, toparladık bir türlü de. Abi böyle bir şey olamaz. Bir oyun bitsin artık buradan ya. Baksanız otuz altı dakika sürdü. Abi alın bu çarı, bedava rankınızı kasın. Bitti, bu kadar basit abi. Şöyle ürünler de bu şekil. Kanka o zaman gel. E, direkt baron. Hiç minyon beklemeyelim baron. Minyonlar çok geride zaten. Direkt barona girelim. Böyle çıtır çıtır alalım. Abi Draven ne yapıyorsunuz? Gelsenize. Of. Allah'ım of. Kanka bitti ki zaten. Geçti. İş işten geçti. Sen ne anlatıyorsun ya? İşte arkadaşlar. Latlarla oynamak buna gerektiriyor. Bak hala giriyor. Girme daha, çık. Böyle pasifimiz girsin abi devreye. Abi damage'i kestiniz mi? O E ile attığım damage'i. Şuraya totem bırakalım.
Şöyle bir tane daha totem atalım şuraya. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Ejderi baronu çaldırmayız. Şuradan direkt hiç şey yapmadan abi. Hiç bozmadan abi. Onu atayım da şuradan belki. Şu eş benim tüm şeyimi bozuyor abi. Şurada dursak. Hani biri gelse tokatlasak. Aradan kaçayım. Tek dilim abi şunun da. Girelim aslında biliyor musun? Şu, alalım abi şurayı. Bitsin abi artık buradan bitsin. Bitsin, bu ne çile arkadaş. Ops. Öleceğiz galiba. Yok. Buradan nasıl bitirebiliriz diye düşünüyorum. Çok iyi abi. Direkt G G. Bak Blitzcrank arada oynuyor. Böyle arada susuyorum ama Blitzcrank arada oynuyor. Direkt abi bitir. Bitir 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 bitir. Şu kuleyi iti bu görüyor musunuz abi? Evet. Oğlum damage'e bak ya. Arkadaşlar video için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.